Selamlar, bu kanalda en ilginç true crime dosyalarını ele alıyoruz. Dünyanın her yerinde yaşanmış bütün olayları güncel ve en doğru şekilde dinleyeceksiniz. Bir YouTube klasiği olarak abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın ilerleyebilmesi için destek olmanız çok önemli. Tawnee Baird, Amerika'nın Utah eyaletinde yaşayan bir kadındı. İnsanlar onu sürekli gülümsemesi ve samimi olmasıyla tanıyordu. Çevresindeki insanlara göre çalışkan, cesur ve kararlı bir insandı. Tawnee'nin geleceği hakkında büyük planları vardı, bu yolda başarılı olmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. En büyük hayali sevilen bir şarkıcı olmaktı. Ancak kaderin Tawnee için başka planları vardı. Tawnee on yedi yaşındayken, eğlenmek için partilere katılmaya başladı ve bu partilerde bir arkadaş ortamı edindi. Bu arkadaş ortamı onu madde kullanmaya alıştırdı. Tawnee bu hayatı çok sevmişti ve gitgide daha çok bağımlı hale gelmişti. Haziran iki bin on tarihinde Tawnee ve arkadaşları bir yandan madde kullanıyor bir yandan da arabada eğleniyorlardı. Bir süre geçtikten sonra bir memur arabayı durdurdu. Araçtaki gençler panik olmuşlardı çünkü arabada yasaklı maddeler vardı. Ortamdaki herkes suçlu olmasına rağmen Tawnee tüm sorumluluğu üstlendi. Bunu reşit olmadığı için yapmıştı, çünkü tüm arkadaşları on sekiz yaşının üzerindeydi ve aralarında en az cezayı alacak kişi Tawnee'ydi. Polis memuru gençleri bir süre sorguladıktan sonra Tawnee'yi madde bulundurmaktan tutukladı. Sonrasında da doksan gün süreyle çocuk tedavi tesisine gönderildi. Orada olmaktan hiç mutlu değildi ve çok korkuyordu. Çünkü Tawnee sıradan masum bir gençti ama orada bulunan kişiler saldırgan ve tehlikeliydi. Orada sığınacak birisini ararken bir süre sonra sırdaş olacağı Victoria Mendoza ile tanıştı. Victoria çok zor bir çocukluk geçirmiş, on yedi yaşında bir gençti. Ailesi Meksika'dan Amerika'ya taşınmıştı ve bu süreçte Victoria çok fakir bir hayat yaşamıştı. Ayrıca sürekli suça bulaşmış, bu yüzden sürekli tedavi tesisine gönderilmişti. Victoria tesisteyken annesine kanser teşhisi kondu. Bu haber onu derinden yaralamıştı. Ve yaşam mücadelesi veren annesinin yanında olamamak onun psikolojisini iyice bozmuştu.
Bu süreçte Tawnee Victoria'nın hep yanında olmuştu ve ona sürekli moral vermeye çalışmıştı. İkisi de oradan kurtulmak için can atıyordu ve bu durum onları birbirlerine daha çok bağlamıştı. İkisinin de hem yazmaya hem de şarkı söylemeye merakı vardı, bu yüzden ortak noktaları da çoktu. Bir süre sonra ilişkileri farklı bir noktaya evrilmeye başladı. İkili artık bir arkadaştan fazlası olmuştu. Tawnee bu konudan annesine bahsetti ve annesiyle Victoria'yı tanıştırmak istedi. Tawnee'nin annesi kızının tercihlerine saygı duyuyordu. Ayrıca Victoria kızına sahip çıktığı için ona karşı iyi hisler besliyordu. Tawnee iki bin on yılının Ağustos ayında tesisten çıkmaya hak kazandı. Ve çıkarken Victoria'ya onun dışında kimseyle olmayacağına ve ona sürekli mektup yazacağına dair söz verdi. Ve öyle de oldu, Tawnee sözünü tuttu ve Victoria'dan asla vazgeçmedi. Victoria da bir ay sonra serbest bırakıldı. Tawnee, Victoria'yı ailesiyle tanıştırmak için can atıyordu. Ailesi de Victoria ile tanışana kadar bunun doğru bir tercih olduğunu düşünüyordu. Ama tanıştıkları gün ailesi, özellikle de babası Tawnee ve Victoria'yı ayrı dünyaların insanı olarak görmüştü. Tawnee, sohbet etmeyi ve insanlara yardım etmeyi seven dışa dönük biriydi. Buna karşılık, Victoria daha içe dönük, biraz sert ve sessizdi. Yine de aylar geçtikçe aile Victoria'ya alışmaya başlamıştı. Artık iki taraf da birbirine yavaş yavaş ısınıyordu. Tawnee'nin ailesi ona kendi kızları gibi sahip çıkıyorlardı. Bir süre sonra Tawnee'nin arkadaşları da onu sevmeye başlamıştı. Victoria gitgide Tawnee'nin hayatındaki herkesle arkadaş oluyordu. Onları tanıyan herkes iyi bir çift olduklarını ve çok iyi bir gelecek hak ettiklerini düşünüyorlardı. Ancak aralarındaki ilişki dışarıdan göründüğü kadar da iyi değildi. Zaman geçtikçe ilişkilerindeki heyecan azalmıştı ve ikili sürekli kavga etmeye, en ufak şeyde tartışmaya başlamıştı. İkisi de artık birbirine güven duymuyordu ve bu yüzden ilişkideki kıskançlık seviyesi artmıştı. Ama Victoria bu konuda biraz daha baskındı ve artık Tawnee'nin arkadaşlık ilişkilerini bile kıskanmaya başlamıştı. Birisinin Tawnee'nin yönelimlerini etkileyebileceğinden ve kendisini terk edeceğinden korkuyordu.
Bir süre sonra işler o kadar kızışmaya başladı ki Victoria Tane'nin hayatındaki insanları ondan uzaklaşmaları için tehdit etmeye başlamıştı. Victoria herhangi birisi Tane'nin sosyal medyadan fotoğrafını beğense bile bu olayı büyütüp aldatıldığını düşünmeye başlıyordu. Artık iyice paranoyak olmuştu ve bu durum Tane'nin hayatını zorlaştırmaya başlamıştı. Tane kendisini sürekli açıklamak zorunda kalıyordu. Ve Victoria'ya onu aldatmadığını defalarca söylüyordu. Ama Victoria ona inanmıyordu ve aldatıldığını düşündüğü için artık ondan intikam almak istiyordu. Bir süre sonra Victoria intikam almak için Tane'nin en yakın arkadaşı olan Lace ile bir ilişkiye girdi. Ona göre bunu yaptığı için Tane bir ders alacaktı ve pişman olacaktı. Tane bu durumu öğrenince çok üzüldü. Victoria'nın onu aldatacağına hiçbir zaman ihtimal vermemişti. Bir süre sonra Victoria hatasını fark etti ve Tane'den yaptıkları için özür diledi. Hatta onun için bir özür videosu hazırladı ve sosyal medyada yayınladı. Ardından Tane'ye böyle bir şeyi bir daha yapmayacağına dair söz verdi. Tane ise onu çok sevdiği için onu affetti ve ilişkilerine devam ettiler. Tane onun sözünü tutmayacağını biliyordu ama yine de onu çok seviyordu. iki bin on iki yılına geldiğimizde Victoria'nın annesi kansere yenik düştü. Bu durum karşısında Tane'nin ailesi onu kendi kızları gibi sahiplendi ve evine aldı. Aile onun moralini yüksek tutmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Hatalarını görmezden geldi ve iş bulmasına yardım etti. Ancak onun Tane'nin yanına taşınması çok da iyi bir fikir değil gibiydi. Çünkü artık her an birliktelerdi ve sürekli kavga etmeye başlamışlardı. Ufak bir tartışma bile hemen kavgaya dönüşüyordu ve bu durum ilişkilerine çok zarar veriyordu. Victoria bu süreçte daha kıskanç ve daha kontrolcü bir kişiliğe bürünmüştü. Tane'nin beş dakika bile olsa gözünün önünden ayrılmasına tahammülü yoktu. Onu her yerde takip ediyordu. Hatta zaman zaman kapısını bile dinliyordu. Tane'nin hem telefonunda hem de bilgisayarında şifre vardı. Victoria bir süre sonra ikisinin de şifresini öğrendi ve sürekli gizlice kontrol etmeye başladı. Victoria'nın bu tavırları ve her anını Tane ile geçirmek istemesi artık ilişkilerine daha çok zarar vermeye başlamıştı. Tane'nin annesi bu durumun farkındaydı ama elinden bir şey gelmiyordu.
İkisi birbirini o kadar çok seviyordu ki onları ayırmak istemiyordu. Victoria'nın bir süre sonra işine odaklanacağını ve her şeyin düzeleceğini umuyordu. Ama bu dilekler çok da gerçekçi değildi. Zaman geçiyordu ama hiçbir şey düzelmiyordu. Bir keresinde Tawnee ve Victoria bir randevuya çıkmaya karar verdiler. Ancak bir süre sonra tartışmaya ardından da kavga etmeye başladılar. Daha sonra da Victoria iyice sinirlendi ve Tane'nin suratına yumruk attı. Bunun sonucunda Tane'nin dişi kırılmıştı. Tane'nin annesi ne olduğunu sorduğunda dişinin kırılmasının sebebinin bir kavgaya karışmış olması olduğunu söyledi. Ama annesi buna çok inanmamıştı, içinde kötü bir his vardı ve bu durumun Victoria ile alakalı olduğunu düşünüyordu. Annesi bir süre sonra Tawnee ile konuştu ve ondan polise şikayette bulunması için yalvardı ama Tawnee bunun işleri daha da kötüleştireceğini söyleyerek bunu yapmak istemedi. İlişkideki şiddet gün geçtikçe artmaya başlamıştı. Etraflarındaki insanlar da artık onların birbirlerine uygun olmadıklarını düşünmeye başlamıştı. Ancak ellerinden hiçbir şey gelmiyordu. Tawnee istemediği sürece çok da yapabilecekleri bir şey yoktu. Tawnee de artık bu durumdan bıkmıştı ama ayrılmaya cesaret edemiyordu. Arkadaşlarına ondan kurtulmak istediğini ama başına bir şey geleceğinden korktuğunu söylüyordu. Ekim iki bin on dörtte Tawnee ve Victoria bir parti için Utah, Ogden'e gittiler. Victoria'nın aldattığı kız Lacey de dahil olmak üzere Tawnee'nin birçok arkadaşı da oradaydı. Her şey normal görünse de insanlar Lacey, Tawnee ve Victoria arasındaki gerilimi hissedebiliyordu. Victoria partideki bir şeyden rahatsız oldu ve kendini banyoya kilitledi. Sonra da oradan uzun süre çıkmadı. Lacey'e göre Tawnee'nin arkadaşlarıyla çok samimi olması Victoria'yı rahatsız etmişti. Bir süre sonra Victoria banyodan çıktı ve Tawnee'ye bağırarak gitmek istediğini söyledi. Tawnee gitmek istemiyordu ama Victoria kararlıydı ve ısrar ediyordu. O yüzden olay daha fazla büyümesin diye oradan ayrıldılar. Lacey onlardan kendisini de eve bırakmalarını istedi. Onlar da kabul ettiler. Fakat yolda da kavga etmeye devam ediyorlardı. Lacey'e göre normal bir kavgaydı ama maalesef sonu kötü bitecekti. Birkaç saat sonra polis departmanı bir telefon aldı. Arayan Victoria'nın kız kardeşiydi ve Tawnee'nin öldüğünü söylüyordu.
Polis hemen tarif edilen yere gitti. Gittiklerinde Victoria sürücü koltuğunda oturuyordu ve her yerinde kırmızı sıvı izleri vardı. Polisler Victoria'nın iyi olduğunu görünce dışarı çıkmasını istediler. Victoria onlara kız arkadaşının arabada olduğunu söyledi. Ve üzerinde bir kesici alet olduğunu itiraf etti. Memurlar arabanın içine baktıklarında Taney'nin cansız bedeniyle karşılaştılar. Polis hemen Victoria'yı gözaltına aldı ve onu sorgulamaya başladı. Onunla bir süre konuşan polisler olayın ciddiyetinin farkında olmadığını anladılar. Polislere sürekli Taney'nin iyi olup olmadığını, ne onu ne zaman görebileceğini soruyordu. Fakat Taney çoktan ölmüştü. Victoria verdiği ifadede onu incitmek istemediğini ve sadece korkutmaya çalıştığını söylemiş olsa da onu defalarca kesici aletle yaralamıştı. Victoria sorgudayken Taney'nin arkadaşlarının veya ailesinin henüz olaydan haberi yoktu. Sabah olduğunda Lacey hem Taney'i hem de Victoria'yı aramıştı. Ama ikisine de ulaşamadı. Sonrasında da Taney'nin ailesini aradı ama onlardan eve gitmediklerini öğrendi. Kısa bir süre sonra polis ekipleri Taney'nin evine gittiler ve onlara her şeyi anlattılar. Aile aldığı haber karşısında yıkılmıştı ve o gece olan her şeyi öğrenmek istiyorlardı. Victoria'nın ifadesine göre çift Lacey'i bıraktıktan sonra tartışmaya devam etmişti. Sonrasında Taney ona tokat atıp saçını çekmişti. Victoria ise bu durum karşısında kendini kaybetmiş ve ona saldırmaya başlamıştı ve sonunda da öldürmüştü. Taney'nin bedeninde tamı tamına kırk altı kesici alet yarası bulunuyor. Bu da Victoria'nın ne kadar öfkeli olduğunu gösteriyor. Victoria bunları yaptıktan sonra bir kiliseye gitti ve daha sonra da kız kardeşini arayıp her şeyi anlattı. Kız kardeşi ilk başta ona inanmadı ama sonrasında olayın ciddiyetinin farkına vardı ve hemen yanına gitti. Bu sırada da polisi aradı. Tüm bunların sonucunda Victoria birinci derece cinayetle suçlandı. Victoria ilk duruşmada suçsuz olduğunu iddia etti. Ve hatta mahkemeyi ceza alırsa kendi canına kıymakla tehdit etti. Ancak aleyhinde birçok kanıt vardı. Bu kanıtlar karşısında suçunu daha fazla inkar edemedi. Ve bir süre sonra suçunu kabul etti. Ayrıca şunları söyledi: İnsanların bu durum karşısında neden incindiğini anlıyorum. Ama ben de incindim. Onun dişini kırdığımda bile ailesi bana kötü davranmadı.
Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Burada yanlış olan benim. Ben bir canavarım. Mahkeme Victoria'ya ömür boyu hapis cezası verdi ve yirmi dört yıl boyunca şartlı talebinde bulunamayacak. Tawney'nin ailesi paramparça olmuştu. Victoria'yı hep kendi kızları gibi görmüşlerdi ama o onlardan kızını almıştı. Kızlarını ondan ayırmadıkları ve onu gerektiği kadar korumadıkları için çok pişmanlardı ama artık iş işten geçmişti. Bugünün davası buraya kadardı. Davayla alakalı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ayrıca buraya kadar izlediysen like atmayı ve böyle videoların devamından haberdar olabilmek için abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.